Arkadaşlar, Play Score kanalına hoş geldiniz. Bugün şut çekeceğim. İzleyin.
Evet, Osman Deniz topun başında. Rabona geldi. Çatal.
Rabona.
Osman Deniz kaleci Hilmi tuttu. Bravo kale, bravo. Osman topu sektiriyor. Sektiriyor. Şut mu çekecek?
Tek tek.
Kalecinin dibinden of! Dışarı çıktı. Osman oradan düşünüyor, uzaklardan geliyor. Uzaklardan mı gelsin, yakından mı gelsin? Osman Deniz şu anda topun başında. Osman Deniz topu biraz geri çekti arkadaşlar. Osman Deniz topun başında. Osman vuruyor, vuruyor ve
Ah ya.
kale.
Güzel vurdun.
Direkt direkt arkadaşlar, direkt. Osman şut gelmez mi? Evet, Osman burada.
Tamam ama buradan sağ ayaklar böyle.
Kaleci tuttu.
Tutamadı lan.
He, tutmadı. Tamam. Gol. Gol arkadaşlar, gol.
Gol müydü? Tamam.
Osman gidiyor. Osman topu sürdü. Osman topunu sürdü. Osman topu sürdü, gidiyor. Şut gelecek oradan. Osman sürdü.
Aman elin başında.
Kaleci tuttu. Bravo kale. Osman burada. Şu açıdan çekeceğim arkadaşlar. Osman Deniz topun başında. Osman Deniz. Gol oldu. Vurdu ve gol. Osman Deniz burada şu anda. Kendisi sol ayaklı bir sol kanat.
Sol kanat değil, sağ kanat, manyak.
Sağ kanat işte arkadaşlar. Osman vurdu. Çatal. Çatal. Çatala girdi top.
Temiz bravo man.
Osman topun başında. Osman buradan şut geliyor ve kaleci tuttu. Bravo kale. Bravo.
Bekle bekle.
Osman diyor ağlama bekle diyor. Şimdi göreceksin diyor. Topa baktı. Vurdu.
Oh ya, direkt.
Direğe girdi. Kaleciyi yerine sokacaktı gol olsaydı. Osman geliyor. Çalımını attı boşluğa. Çok güzel çalımları var. Evet, Osman Rabona'yı çaktı. Çakamadı.
Ah. Sağ ol kamera.
Hop.
Ah. Ayağım yere.
Tuttu Hilmi, ayak altıyla tutuş mu var kardeşim?
Bizde var.
Kanka kaleyi çek çek çek.
Osman topun başında. Osman kaleci uçacağım diyor. Gol yiyor. Kaleciyi yerine sokan bir şut. Kaleciyi yerine soktu bu şut. Osman Deniz topun başında gidiyor. Çalımını attı boşluğa. Top çekiyorum. Evet. Ve son anda kaleci. Kaleci de maşallah bir tutuyor bir yiyor. Osman Deniz topun başında arkadaşlar. Vuruyor, vuruyor, vurdu. Üst direkt. Osman topunu sürdü. Çalımlarını attı boşluğa. Gökkuşağını yaptı. Oradan Rabonasını çaktı, kaleci tuttu. Osman sektiriyor topunu. Sektirdi. Ne yap?
Uy.
Osman Deniz topun başında. Evet, Osman Deniz topun başında. Hilmi gitti elleri çocuğun. Kaleciyi yerine soktu çünkü şut. Osman topunu sürdü. Topunu sürdü. Rabona çekecek mi dedim. Şaşırtma yaptı. Rabona gelir mi? Of, direkt. Of, çatal.